Hep felaket tellallığı yapacağım zannediyorsanız yanılıyorsunuz. Ayın, Mars'ın, ay düğümlerinin, Uranüs'ün, Venüs'ün, Juno'nun açıları tekniği geçtiğimiz zaman haritası potansiyeli uygun olan arkadaşlara koşa koşa aşk getirecek. Haritanız uygunsa açın kollarınızı, uzun zamandır beklediğiniz aşk size doğru geliyor olabilir dostlar. Özellikle su burçları ve toprak burçları, balıklar, yengeçler, akrepler, boğa, başak ve oğlaklar, şans sizden yana dediğimiz bir aşk tutulmasına hazır olun diyelim. Ayrıca dolunay enerjisi tabii ki Mars karesinde olduğu için o kısım biraz daha sert. Uykusuzluk mümkün, agresiflik mümkün, gergin hissedebilirsiniz. Böyle önüme çıkanın suratının ortasına bir tane patlatayım diyebilirsiniz. Aman yapmayın, sakin kalın, kafanızı kuma gömün, bir fincan kahve eminim ki bana iyi geldiği gibi size de iyi gelecek. Sizde durumlar nedir sevgili dostlar? Hadi yorumlarda buluşalım.